Evet, çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız,
Düzenlenen basın toplantısında 15 Şubat'ta son bulan mali destek program başvurularıyla ilgili bilgi sunuldu.
son çıktığımız proje teklif çağrımızın başvuruları Cuma günü sona ermiştir. Bu başvuru neticeleriyle ilgili olarak sizlere ve sizin vasıtanızla da kamuoyuna bilgi arz etmek üzere bir araya geldik. Bu fırsatı bize sağladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Genel Sekreter Mustafa Gündoğan, ajansa 304 proje başvurusunda bulunulduğunu belirterek açıklamalarına şöyle devam etti.
Değerli arkadaşlar, ajansımızın 2013 yılı mali destek programlarına başvurular sonucunda toplam 304 proje kabulü gerçekleşmiştir. Bu proje başvurularının yaklaşık %58'i, yani 175 adedi Balıkesir ve ilçelerinden, yaklaşık %42'si de yani 129 adedi de Çanakkale ilçelerinden yapılmıştır. 3 program dahilinde malumunuz çağrıya çıkmıştık. Tarıma dayalı sanayi, turizm ve sosyal kalkınma mali destek programları. Bu projelerden 162 adedi sosyal kalkınma mali destek programına ki en fazla proje aldığımız program oldu. 92 adedi de tarıma dayalı sanayinin geliştirilmesine ve 50 adedi de turizmde rekabetçinin arttırılması mali destek programına yapılmıştır.